Verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. doksan derece ters açıdan buraya taşınır. Burada da A F D E dörtgeninde iç açıların toplamı üç yüz altmış derece olmalı. doksan doksan daha yüz seksen. yüz otuza toplayınca üç yüz on. Demek ki geriye elli derece kaldı. Burada elli derecemiz var. Büyük A B C üçgeninde ise iç açılar ölçülerimizin toplamının bu sefer yüz seksen derece olması lazım. İç açılarımız sırasıyla elli, x ve yetmiş. Bunları topladığımızda yüz yirmi artı x eder. Bunu yüz seksen eşitleyelim. yüz yirmi sağ tarafa eksi olarak geçerse x eşittir altmış derece olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap C seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. A B C ikizkenar üçgeninde ikiz olmayan kenarımız kırk ise yüz seksen eksi kırktan geriye yüz kırk derece kalır. Bu yüz kırk dereceyi iki eşit parçaya yetmiş yetmiş olarak dağıtırız. O halde buradaki açılarımız yetmiş ve yetmiştir. Aynı şekilde yüz kırk derecemiz var C D üçgeninde. yüz seksenden yüz kırka çıkarttığımızda geriye kırk kalır. Bunu iki tane ikiz açıya yirmi yirmi olarak ayırırız. Bunlar da yirmi dereceye yirmi derecedir. Şimdi C noktasındaki doğru açıya bakalım. Buradaki doğru açının ölçüsünün yüz seksen derece olması lazım. yetmiş var, yirmi var. Bunların toplamı doksan etti. X'le topladığımız zaman yüz seksen etmeli doğru açıyı tamamlamak için. doksan karşıya eksi olarak geçince x doksan derece olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Verilenlere göre B A C kaç derecedir diye sorulmuş. B D C üçgeninde yüz otuz iki derece var. yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkaralım. Buradan geriye kırk sekiz derece kalıyor. kırk sekiz dereceyi de ikiz iki açıya yirmi dört yirmi dört dağıtırız. Buralar yirmi dörder dereceymiş. Aynı zamanda burada da eşit üç tane kibrit çöpümüz var. Yani B A D de aslında kendi içerisinde ikizkenar olmalı. Alfa alfa. Aynı zamanda A D C de ikizkenar olmalı. Bunları da beta beta diyelim. İç açılar ölçüleri toplamı büyük A B C üçgeninin iki parantezinde alfa artı beta artı yirmi dört artı yirmi dörtten kırk sekiz eder. O da eşittir yüz seksen. iki alfa artı beta yüz otuz iki kaldı. Demek ki alfa artı beta gördüğümüz yerde yüz otuz iki bölü ikiden altmış altıyı yerleştirebiliriz. Bize sorulan ifadeye bakalım. B A C açısı. B A C açısında zaten tam olarak alfa artı beta olduğunu görüyoruz. Öyleyse cevabımız altmış altı derece, yani E seçeneğidir. Eşkenar üçgen biçimindeki karton şekil birdeki gibi kesilip şekil ikideki gibi boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılınca x kaç derece olur diye sorulmuş. Şekil ikimizi şekil bir üzerinde oluşturalım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde bunu yapıştırmamızın tek bir yolu vardır. Direkt olarak eğer buraya A dersek A'nın hemen aşağısına taşınması, buraya, B'nin de hemen buraya katlanması. Yani aslında bizim yaptığımız şey buradaki açıyı, buradaki açıyı direkt olarak kopyalamak. Diğer altmış derecelerde olduğu yerlerde kalacak zaten.
Buradaki uzunluk da böyle oldu. A buraya geldi. Buraya B dersek buralarda B olmuş oldu. Burası da A olmuş oldu. Yani yaptığımız tek şey altmış dereceyi aşağıya tam taşımak. Bu yüzden x'in aldığı değer direkt olarak altmış derecedir. Doğru cevap D seçeneği. X, Y, Z'nin toplamı iki yüz kırk ise alfa nedir diye sorulmuş. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olmak zorunda. Yani Z artı Y dediğimiz ifade X'e eşit olmak zorunda. Şimdi biz burada Y artı Z'ye X dediğimiz zaman X artı X'in toplamının iki x ettiğini biliyoruz. iki x eşittir iki yüz kırk dereceymiş. Yani X dediğimiz açı yüz yirmi derece olarak bulundu. Biz alfanın X ile bütünler olduğunu biliyoruz. Yani alfa direkt olarak yüz seksen eksi X'e eşittir. yüz seksen eksi X. X'in de yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. O zaman alfa eşittir yüz seksen eksi yüz yirmidir. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttığımızda alfa eşittir altmış derece olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap E seçeneğidir. İç açılarının ölçüleri otuz altı derece, yetmiş iki derece, yetmiş iki derece olan üçgen altın üçgenmiş. Altın üçgenle oluşan bir logo verilmiş. Hangileri doğrudur? D F çizilirse D F altın üçgen olur. Çizdik. Burada dört tane yetmiş iki derece var. Bir tane yetmiş iki derece ile toplansın ki tam açı elde edilsin. otuz altıdan doksandan otuz altıyı çıkarttığımızda burası zaten ikizkenar üçgen zaten elli dört elli dört geriye kalıyor. Yani maalesef otuz altı yetmiş iki, yetmiş iki yetmiş iki olmadı. Demek ki bu öncül yanlış. İkinci öncülde A C ile D F paralel diyor. Evet, A C ile D F paralel olmak zorunda. Çünkü ikisi de K F'ye paraleller. Simetriden dolayı zaten sadece simetriden bile paralel olduğu söylenilebilir. Üçüncü öncüle bakalım. B'den geçen ve D E'ye paralel olan doğru çizilince verilen doğru parçaları kestirilince üç tane daha altın üçgen oluşur. Zaten burada B C ile E D birbirine paralel. Yani biz B'den geçen ve E D'ye paralel bir doğru parçası çizersek bu C L'yi kesmiyor bile. Yani bir üçgen bile oluşturmuyor. Bu kesinlikle yanlış oldu. Doğru cevap bu yüzden B seçeneği. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Burada dış açı ortaylarımızdan her birisi x artı otuz olmak zorunda. Çünkü A B C üçgeninde x ile otuz iç açılarının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman diğer iç açı ortayımız da x artı otuzdur. İkizkenar üçgende A B D üçgeninde ikizkenarlardan birini x artı otuz görüyorsa diğerini de x artı otuz görmeli. İç açı ölçülerimizin toplamı ise yüz seksen etmeli. İki tane x artı otuzumuz var, bir de x'imiz var. Bunları toplayınca üç x artı altmış eder. Eşittir yüz seksen denilebilir. altmış karşıya eksi olarak gider. üç x yüz yirmi eşittir. Her iki tarafı üçe bölünce x kırk derece olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap D seçeneği.
Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. A D C eşkenar üçgense her bir iç açısı altmışar derecedir. Burayı yazalım. Burası da altmış derece. Demek ki A B D üçgeninde buradaki açımız yirmi dört olsun ki otuz altı ile toplandığı zaman iki iç açının toplamı bir dış açı olan altmış dereceyi versin. yirmi dördü de bulmuş olduk. Şimdi iki tane eş, açıortay ayrıldıysa altmış derece, bir iç açımız otuz otuz ayrılmıştır. Buraya doksan derece kaldı. Aynı zamanda şunu görmemiz gerekiyor. Dışarıdan bir E noktasından buraya T dersek A D'ye T noktasına dik indirilmiş. Ve öyle bir dik indirilmiş ki A D D T'ye eşit olmuş. Demek ki burada da bir açıortay ve burada da bir ikizkenar var. Burası da aynı zamanda kendi içinde ikizkenar. Bu durumda x direkt olarak yirmi dörde eşit olmak zorunda. X eşittir yirmi dört. Doğru cevap B seçeneği. Verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. Burada E noktasından A B'ye, B C'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çekiyoruz. Paralelliğimizi gösterdik. Bu şekilde paralelliğimiz var. birin ikiye oranı olmalı burada. Yani buraya T dersek A T T B'ye eşit olmalı. Tamamı altı ise A T'ye üç kaldı, T D'ye iki kaldı. Aynı zamanda T E B C'nin yarısı olmalı benzerlikten. Burası da iki. Yani ikizkenar üçgen oluştu. T D üçgenine burada x oldu. İki tane x'in toplamı bir komşu olmayan dış açıdan iki x oldu. Yöndeş açılardan iki x seksen dört derece eşit oldu diyebiliriz. iki x eşittir seksen dört. Her iki tarafı ikiye bölünce x kırk iki derece olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Biz burada H ile F noktasını birleştirdiğimizde doksan dereceden kenar ortaya indiğini görüyoruz. A F ve F D olarak. O zaman buranın da muhteşem üçlü kuralından eşit olacağını söyleyebiliriz. Öyleyse H F D ikizkenar üçgeninde ikizkenarlardan birini otuz altı görüyorsa diğerini de otuz altı görür. otuz altı dereceden buradaki geriye elli dört derece kaldı. elli dört derece A F'yi görüyorsa ikizkenar H F'yi de elli dört derece görmelidir. Şimdi devam edelim. Aynı zamanda otuz altı, otuz altı iki iç açının toplamı bir dış açı etti. Burası yetmiş iki derece etti. Çözümlememize devam edelim. Şimdi A H F açısının tamamı doksan artı otuz altıdan yüz yirmi altı derece etti. yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkaralım. yüz seksen eksi yüz yirmi altı. Geriye elli dört derece kaldığını görüyoruz. Bu elli dört derecenin de ikiz bir şekilde F ve B açılarının dağılması lazım. Çünkü B H H F'ye eşit. elli dört bölü ikiden yirmi yedi yirmi yedi bunları da dağıtabiliriz. Artık şunu görüyoruz. A F C üçgeninde iki tane iç açının toplamı bir dış açıyı verecek. Yani yetmiş iki artı yirmi yediden doksan dokuzu verecek. X artı elli dokuz eşittir doksan dokuz ise elli dokuz karşıya giderse x kırk derece olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap B seçeneğidir.